Let's go. Watch me dribble and shoot. We're gonna work some magic. Yeah. And our team is a saying that attack is the best tactic. Let's go. Come on, let's get it.
Aa, tamam, bugünlük bu kadar yeter. Bakın, Gemini Stadyumunda mavi meleklerle yapacağımız ikinci maç hiç de kolay olmayacak. Yorgun musun Rudy?
Oynayamam. Yarın Bay Maxwell'in matematik sınavına gireceğim.
Ne yani? Ellerini kesmeyecek mi?
Ama bizimkiler yüz üzerinden elli almazsam oynayamayacağımı söylediler. İnanabiliyor musun buna?
Oyun bozanlık yapma ama.
Kalecimize ihtiyacımız var.
Bu gece çalışmana yardım ederim Rudy. Matematikte iyiyim. O eski kitabın çok yardımı olacak. Okuldayken onu kullanmıştım.
Bir çift boks eldiveni alsaydım daha çok işime yarardı. Hey, bunların derdi ne böyle?
Bu denklem çok basit. A eşittir iki x artı yedinin karesi artı üç x on birin karesi. Ha?
Ee, bence tam tersi olabilir.
Hayır, tersi değil Rudy. Kafanı kullan. Ah. A'yı alırsan iki x artı yedinin karesi. Ee, önce bunu hesaplarsın. Ah, hayır. Önce şunu çarparsan... Ah, hayır, şeyi bulmalısın. Şey, e, kafamı karıştırıyorsun.
Yani sen de kafamı karıştırıyorsun.
Ah, ah.
Öğretmenin bile daha mantıklı konuşuyor.
Ah, bu zormuş. Ah, tamam, bu denklemden not alamadık.
Zaten hiç anlamıyorum.
Evet, ha?
Murphy kafamı daha çok karıştırdı. Şimdi daha az şey biliyorum.
<laughs> Başarabileceğini biliyorum Rudy.
Ha?
Hoşça kalın.
Başka hatalara göz yummayacağım ahmaklar, mavi melekler, meteorları ezmeliler.
Merak etme, onları ezecek dev gibi üç adam bulduk.
Kaç yaşındalar?
On sekizden büyük.
Fazla büyükler.
Aa,
Onlara sahte kimlikler hazırladım. Artık on beş yaşında oldular.
beni de gençleştirebilir misin?
Unutmayın, ben her zaman etrafındaki en büyük adammışım gibi görünmeliyim.
Evet.
Korkunç, korkunç.
Biraz umutlu ol Rudy.
Evet, galiba derslerimin faydasını gördün.
Ne? Emin ol.
Söylemiştim değil mi? Denklemler benim için çocuk oyunu. Yardım edebildiğime sevindim Rudy.
Bu haksızlık.
O kadar kötü ha?
En az yirmi sorudan dördünü çözmüşümdür diyordum.
Hadi sizinkileri bulup bu işi yüz yüze halledelim, olur mu?
Yüz yüze mi?
Yardım etmek istiyorsunuz. Ama bundan hiç hoşlanmayacaklarını da biliyorum.
O zaman gidip Bay Maxwell'i görelim. Şirin bir forma değil mi? Buna hayır diyemez.
Girin. Evet, konu neydi?
Aa, şey Rudy hakkında ailesi oynamasına izin vermeyecek.
Zavallı matematikte yirmi sorudan üçünü çözebildi.
O çok başarılı bir sporcu ama.
Sporla dersleri bir arada yürütmek kolay değil.
Bunu çok iyi biliyoruz.
Gençlerden nefret mi ediyorsunuz?
Aa,
Ona yardım etmelisiniz lütfen.
Rudy maçlarımızda hep okulun bayrağını taşıyor. Ona merhamet edemez misiniz?
peki istisna yapıp sınava tekrar girmesine izin versem? Aa,
Muhteşem, teşekkürler.
ne harika kızlar.
Çalışmana yardım edeceğim, tamam mı?
Evet, harika.
Matematikten hoşlanmaya mı başladın?
Hoşlanmıyorum ama meteorları kurtarmak için buradayım.
Merhaba. Ha, o, o.
Hmm, arkadaşlar bir öpücük.
Matematikten sapmayalım.
Rudy sınavda kaldı.
Aa, ama sanmıştım ki verdiğim ders sayesinde belki... Aa,
Tekrar girecek. Gladys ona yardım ediyor.
ben yardım ederdim.
Ama sen çok meşgulsün. Ne olur ne olmaz Max yerini doldurabilir mi diye bakıyoruz. Rudy'ye söyleme, moralini bozabilir.
Çalışmaya ihtiyacı var. Tamam, başlayalım.
Raket yok mu?
Gerek yok. Hassasiyetinizi artırmak için bunlarla oynamanızı istiyorum.
Bu resmen saçmalık.
Tekrar deneyelim. Pekala. A eksi B'nin karesi eşittir eksi iki A B artı B'nin karesi.
Bunlar ne işe yarıyor?
Dinle. Aylaklık edecek zamanımız yok. Bunu öğrenmelisin.
Biliyor musun? Kızdığında gözlerin adeta parıldıyor.
Maçın hatırına lütfen konsantre ol, olur mu?
Haklısın. Önce matematik, sonra maç.
Pekala, dinle. A eksi B'nin karesi eşittir eksi iki A B artı B'nin karesi.
Bilmiyorum. Söylesene, yavru kedileri sever misin?
Ne? Kes artık, yeter Rudy. Sana yardım etmeye çalışıyorum. Sen kalkmış gözlerinden kedilerden söz ediyorsun.
Ya bir türlü yapamıyorum. Kalacağım. Hayatım, seni o kibirli meteorlara dersini verecek olan üç çocukla tanıştırayım. Boris, çocukları içeri çağır. Aferin Boris. Evet, ne düşünüyorsun?
İçimde garip bir his var.
Hep kötümsersin, farkında mısın?
Çocuklar formlarının zirvesinde.
Huzurlarınızda Carl, Jose ve Freddy.
Meteorları ezmeniz için size güveniyorum. İşte yeni kimlikleriniz. Artık on beş yaşındasınız.
on beş yaşında görünüyorlar.
Rudy, farklı bir şey yapalım. Şarkılarla çalışalım.
Ezberlemene yardımcı olur.
Tamam. Üç, dört.
A minus B squared equals A squared minus two A B plus B squared.
Şimdi sen dene.
A minus B squared equals minus A B er, uh, squared.
Hayır, yanlış söyledim.
Daha iyisini yap da görelim.
Sınava biz girmiyoruz.
Bir daha deneyelim.
Üç, dört.
A minus B squared equals A squared minus two A B plus B squared.
İşte bu. Şimdi sen dene.
A minus B squared equals A squared minus two A B plus B squared. I'm out.
İşte bu.
Tebrikler Rudy.
Geçemeyeceğim.
Merhaba, ben Pat Murphy, Rudy'nin koçuyum. Hemen söylemeliyim ki çok fazla çaba gösterdi.
Madem öyle neden boş kağıt verdi?
Ben söylemiştim.
Rudy soruları çok tuhaf bir şekilde yanıtladı. İnanır mısınız, yanıtları rap yaparak verdi.
Ha?
Ve çok da başarılıydı. yirmide on yedi yaptı.
Evet.
A minus B squared equals A squared minus two A B plus B squared.
A minus B squared equals A squared Minus two A B plus B squared.
Acele edelim yoksa stadyuma giden treni kaçıracağız.
Kaçırırsak onca çabamız boşa gider.
Evet, beynini kullanman ilk kez bir işe yaradı.
Kendine pay çıkarmaya çalışma Paolo. Biz Rudy'ye yardım ettik, sen hiçbir şey yapmadın.
Ne? Max'i çalıştırmak için onlarca bedava şut çektim.
Bunu neden yaptın ki? Bana güvenmiyor muydun? Anladım.
Bu küçük böcekleri ezeceğiz.
Şaka mı bu? Şu canavarlara baksanıza.
Bizden en az beş yaş büyükler. Hakemle konuşmalısın.
Hmm.
Onlarla oynarsak sakatlanırız.
Aa, affedersiniz efendim, bu çok garip.
Üstü açık arabayı hatırladınız mı?
Haklısın, bunlar onlar.
Araba kullanabilecek kadar büyükler. Aferin Boom. İşte kanıt.
O hiçbir şeyi kanıtlamaz. Bu berbat şeyler bu ara çok gözde. Ha?
Kimlikleri hakiki görünüyor, oynayabilirler. Ama dikkatli olun ve sakatlanmayın.
Huha! Çek şutunu! Çek şutunu! Çek şutunu! Kung Fu! Şut şut! Rakip nalları diker. Biz kutlama yaparken. Çek şutunu! Kung Fu! Kung Fu! Şut! Şut!
Gemini Stadyumundaki herkese merhaba. Meteorlar bugün milyoner Gaminor'un takımı Mavi Meleklere karşı oynayacak.
Görünüşe göre Mavi Melekler ilk maçtan sonra kadrolarını değiştirmişler. Hatırlıyorsanız o maç Meteorların olmuştu. Anlaşılan Governor üç yeni oyuncu almış: Carl, Jose ve Freddy.
Aa, kesin olan bir şey var Erik. Oradaki üç adam gözden kaçacak gibi değil. Devlere benziyorlar.
Dev olabilirler ama onları zor bir maç bekliyor. Meteorlar oyuna meşhur Kung Foot'la başlayacaklar. İlginç olacak.
Madem geleceği görebiliyorsun, bu bardakta ne görüyorsun?
Hak edilmiş bir galibiyet.
Bunu duymak için medyuma ihtiyacım yok. Skoru merak ediyorum. beş sıfır, sekiz sıfır.
yedi sıfır.
Seni seviyorum Miska.
Hey!
Vay canına, ne hücum ama onları bowling labutları gibi deviriyorlar. Max cesur bir hareket yaptı. Bu iri üç adam çok saldırgan oynuyor. Bir kez daha bariz fauldü ama hakem her zaman haklıdır.